Saba Tümer kimdir?
Her zaman gülmek için bahane arayan sunucu, Saba Tümer, 5 Aralık 1970 tarihinde, Alsancak, İzmir'de dünyaya geldi. 1995 yılında annesini kaybetti. Orta dereceli eğitimini Özel İzmir Fatih Lisesi'nde aldıktan sonra, üniversite eğitimi için Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik Bölümünü tercih etti. Annesinin izin vermemesi üzerine, o sırada yeni kurulmakta olan Show T.V.'de asistanlık fırsatını geri tepmek zorunda kaldı. Üniversiteyi bitirdikten sonra, Sky TV'de bir süre çalıştı ve de bu zaman zarfında diksiyon dersleri alarak kendisini geliştirdi. Sky TV'de 6 ay çalıştıktan sonra buradan ayrılan Tümer, Günay Oğuz'dan diksiyon dersleri aldı ve de Ege TV'de 6 ay spikerlik yaptı. Ege TV'nin ardından, bütün Türkiye tarafından tanınmasını sağlayan NTV'ye 1997 yılında geçti. NTV'de 4 yılı aşkın bir süre günlük haberleri sundu. Ayrıca bu zaman zarfında Enştayl dergisinde yazar olarak çalıştı. Tümer'in, NTV'den sonraki durağı Reha Muhtar'ın yönetimindeki Show TV oldu. Show TV'de dış haber sorumlusu olarak çalıştı. Bu görevi SkyTürk'te Serdar Akinan ile beraber sunduğu Ne Var Ne Yok adlı program izledi. Ne Var Ne Yok'taki performansı, internette yapılan bir oylama sonucunda kendisine, en iyi bayan haber spikeri ünvanını kazandırdı. SkyTürk'ten sonra tekrar Show TV'ye dönerek, Saba Tümer ile Bu Gece adlı programı sundu, bir yandan da Okan Bayülgen ile Haber Makinesi adlı programda yer alıyordu. Aynı günlerde köşe yazarı Pakize Suda ile Star TV'de, Lütfen Bu Konuya Girmeyelim isimli kadın programını sundu. Daha sonra, gene Show TV'de Cem Özer ile birlikte sundukları Haberiniz Var Mı adlı programda yer aldı. Haberiniz Var Mı? 2 ay sonra yayın hayatının sonuna geldikten sonra, bir yıl boyunca ekranlardan uzak kalan Tümer, 31 Mart 2008 tarihinde, Habertürk kanalında, Saba Tümer ile Bu Gece adlı programı sunmaya başladı. Oya Germen ile birlikte, Yok Daha Neler isimli programın sunuculuğunu yaptı. Daha sonra CNN Türk'e geçti ve Saba Tümer ile Bu Gece adlı programını yaptı. CNN Türk'te bir yıl çalıştıktan sonra Show TV'ye geçti ve Saba Tümer, gece programını yapmaya başladı. İşini yaparken en nefret ettiği şey, topluma bilimsel bir meseleyi anlatmak üzere stüdyoya konuk olan bilim adamlarının o meseleyi yalnızca kendilerinin anlayabilecekleri kadar ağdalı bir dille anlatmaları. İster ilahiyat isterse de jeoloji olsun, yalnızca bilim dilini halk diline çevirebilen bilginlerin toplumun üzerinde pozitif etkileri olabileceğine inanıyor. Saba Tümer, 18 Haziran 2013 tarihinde Yaşar Nuri Öztürk ile uzun süredir birlikte yaptıkları programda, Yaşar Nuri Öztürk, Gezi Parkı olayları sırasında yaşanan olayları ve hükümeti eleştirince yayına ara verildi ve program kaldırıldı. Saba Tümer, 2013 yılının son aylarında Acun Ilıcalı'nın satın aldığı TV8 ile anlaştı.
Ayrıca Kanal D'de cumartesi akşamları bir şov programıyla ekrana gelecek. 2016 yılında Yavuz Seçkin'in senaryosunu yazıp yapımcılığını üstlendiği Yıldızlar da Kayar, Das Borak adlı sinema filminde Yavuz Seçkin başrolde oynarken diğer rollerde Larissa Gasmer, Serenay Aktaş, Ali Rıza Tanyeli, Veysel Diker, Altan Erkekli, Altan Gördüm ve Ümit Karan oynadı. Konuk oyuncu olarak Saba Tümer, Bülent Serttaş ve Mesut Yarda filmin kadrosuna dahil oldu.